Genel Başkan tarihin en büyük yanlışıyla karşı karşıya kaldı. Genel Başkan söylemleriyle her zaman işte Fethullah Terör Örgütü, tarikatlar konusunda, PKK konusunda açık yüreklilikle kendini ifade ediyordu. Bundan rahatsız olan terör örgütleri seçim zamanında adaylık konusunda çekilmesine dair sahte belge, kaset vesaire aklınıza gelmeyecek yöntemlerle genel başkanı adaylıktan çektirmek için ellerinden geleni yaptılar ve genel başkanın buna direnecek gücü kalmadığı için adaylıktan çekilmek zorunda kaldı. İşin üzücü tarafı şu, Fethullah Terör Örgütü'nün düzenlediği, planladığı bu kumpasa Genel Başkan'ın eski partisi, eski arkadaşlarının ortak olması, ortak hareket etmeleri, işte bu sahte belge, video vesaireleri ki bunların sahte olduğu mahkeme yoluyla sonuca bağlandı. Bayağı kişi tutuklandı. Hatta gençlik CHP'nin eski Gençlik Kolları Başkanı dahil bunun içerisindeydi ve ceza aldılar. İşin üzücü tarafına dönersek Genel Başkan'ın, benim keza eski partilimizin, tabi bununla il örgütlerini buna dahil etmiyorum. İşte CHP'nin başındaki Kılıçdaroğlu ve onun ekibi, onun çetesi böyle bu videoları, bu sahtekarlığı yaptılar ve genel başkana belden aşağı her türlü kumpası kurdular. Zaten ben buradan önemli bir açıklama da yapayım, insanların bilgisi olsun. Vatandaşlarımız bunu bilsin. Hiç kimsenin yaptığı yanına kar kalmadı, kalmayacak da. Operasyonun bu kumpas davasının birinci bölümü bitti ve az önce söylediğim gibi CHP'nin de içinde olduğu bazı isimler tutuklandı. İkinci hukuksal dava devam ediyor ve CHP'nin en üst kademesine kadar bu davanın, bu soruşturmanın gidebileceğini, Kılıçdaroğlu ve çetesine kadar çıkabileceğini biliyoruz ve sabırsızlıkla bekliyoruz. Genel Başkan zamanında onları uyardı, bunları yapmayın dedi. Sonradan bana arkadaşız, eski partiliyiz, eski dost düşman olmaz cümleleri kurmayın, kimseyi affetmem gibisinden açıklamalar olmuştu. Eminim ki Yaklaşık 1-2 ay içinde ikinci soruşturma da tamamlanacak ve herkes genel başkana kurulan kumpasın ayrıntılarıyla öğrenmiş olacak. Şu anda mahkeme aşamasında olduğu için bundan fazla açıklama yapmak istemiyorum ama herkes bence hukuk önünde hesabını verecektir.
Yani kumpas dediğiniz mahkemelerle de ispatlanan bazı fotomontaj görüntüler var. Bu görüntüler FETÖ terör örgütü tarafından sürüldüğünü ve bazı CHP üst düzey yöneticileri tarafından servis edildiğini ifade ediyorsunuz.
Evet. Evet.
İkinci round gelecek galiba.
Evet.
Bu Sayın Kılıçdaroğlu'na kadar uzanacak diyorsunuz.
Kesinlikle uzanacak. Kılıçdaroğlu zaten şu andaki izlediği ilk politika MYK'yı değiştirmek. Bazı insanlarda değişiklik, kendisi hariç kadrolarında değişiklik yaptı. Benim burada bildiğim soruşturma geçirecek isimleri zaten bir nevi partinin dışına itmeye çalıştı. Hani kendini sorumluluktan kurtarmaya çalıştı ama kendini bu işten kendi nasıl kurtaracak onu hesap edemiyor. Ben yakında her şeyin hukuksal boyutu olduğu için fazla derine girmeyeyim ama yakında bütün insanlar genel başkanımıza nasıl bir kumpas düzenlendiğini, nasıl o duruma getirildiğini herkes görecek ve herkes sonunda bütün vatandaş evet Muharrem İnce haklıydı, söylemlerinde haklıydı, iktidarla ana muhalefet aynı şeye hizmet ediyor. Kılıçdaroğlu'nun görevi Erdoğan'ı yerinde koltuğunda tutmaktır. Bu söylemlerin hepsinin haklı olduğunu zaten insanlar yavaş yavaş öğrenmeye başladı. Bu süreç devam etti, bittikten sonra, mahkeme sonuçlandıktan sonra zaten apacık ortada olacak ve herkes hep birazdan Muharrem İnce haklıydı diyecekler. Bugünü sabırsızlıkla bekliyoruz.
Yani ikinci roundu bekleyin diyorsunuz.
İkinci roundu bekleyelim. Hatta Genel Başkan yakın bir zamanda Rize'ye gelecek. Ben kendisini davet ettim. İlk basın açıklamasını Rize'de yapmasını istedim. Genel Başkan'dan bu olumlu cevap aldım. İnşallah Genel Başkan bu soruşturma sonucunda ayrıntılarıyla bu konuyu izah edecektir ve bütün vatandaşlarımız Genel Başkan'ın düşmanının dışarıda, sadece dışarıda olduğu değil, içeride de olduğudur ve kimle beraberlik ettiğidir, kimle ortak edip bu kumpasları düzenlediğini herkes açıkça görecek. Biz de o günü sabırsızlıkla bekliyoruz.
Muharrem İnce yaşadığı süreci ilk defa Rize'de açıklayacak. Doğru mu anladık?
Yani benim Rize'ye davet etmem, basın açıklaması düzenleyeyim dememe olumsuz bir tepki vermedi. Olabilir dedi. Zaten kendisiyle sık sık görüşüyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa Rize'de bu açıklamaları yapması beni keyiflendirir. Çünkü ben her zaman genel başkanın olsun, vatandaşın olsun haklının yanındayım. Her zaman doğrunun yanındayım. Tabii o gerçeklerin Rize'den ilk olarak duyulmasını da canı gönülden isterim.